Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft harici bir video çekeceğim ve mobilden çekeceğim. Nedenini sormayın. Oyun karşınızda, ben en son 5 yıl önce falan çektim. Yani Miraç diye ekipten biri var, zaten tanıyorsunuz. Ya da tanımıyorsunuz, bana ne. Onunla çektim. Bu arada bu videoyu editlemeyeceğim. <gasps> Piçlik. O yüzden fazla küfür etmemem lazım. Onunla çektim işte. Kayda almamış. Neden acaba? Benim mallığım ya da uygulama gay. Şaka yaptım. Şimdi açalım abi. Bugün SLENDRİNA THE CELLAR oynayacağız. Hadi hayırlısı. Zor modda girdim bir de. Şaka yapmıyorum. Ha, ama daha baştan olmaz ki böyle ya. Aa, onu yiyeyim. Korktum arkadaşlar. Ben niye nefes alıyorum? Nefesi götten veriyor. Ben bu kapıyı açmadım bir kere. O ne lan? Ay! O ne? Öyle bir şey mi varmış bu oyunda? Bu arada biliyordum öyle bir şey olduğunu. <laughs> Çok komik o. Bu ne? Aha kitap. Ne oluyor lan? Yere bakmadım ya. Bu Slendrina yoktu bile ya. Gördünüz mü siz? Ya da ben mi malım aga? Senin gibi reklam. Yo. Hayır ya. Geldim arkadaşlar. Daha demin reklam çıktı, ismini vermeyeyim. Cellar 1'de oynuyorsak. Cellar 2'yi merak ediyorum ya. Neyse, medium oynayacağım. Ne oluyor lan? Oyunda bitirdim hatta. Kayıt almamış. Kaç dakika? 3 dakika oldu, hiçbir şey yapmadık ya. Neyse. İşime gelir.
Şunu alalım abi. Aç şurayı. Bakmıyorum lan. Oğlum bozuk ya, bir yürü git ya. Aga bak hiçbir şeye basmıyorum ya. Bakmıyorum da. Hiçbir şey yapmıyorum ya. Öbür yere bakıyorum böyle. Gene jumpscare atıyor bana. Korkunç da değil o. <clears throat> Ama kitap. Kitap bulduk. Ne oluyor? Gelecek beni yiyecek bu. Burada ne var? Gitti lan. Ne oluyor? Ehe. Bir yere bakmıyorum ya. Oyun bozuk. Ne yapacağız? Senin gibi koridorun ben olmam. He. Ne bakıyorsun lan? Sikeyim. Korktum ama. He. He. Bu arada videoları editleyeyim mi, editlemeyeyim mi? Onu yazın yorumlara. Editli daha çok sarıyorsa, editsiz daha çok sarıyorsa. He, yaz işte ya. Sanki izleyemiyorum. Belki tutar diye video atıyoruz işte. Senin gibi anladın. Siktir git ya. Ne oluyor lan? Hı? Tamam.
Maske var ya, gösteremiyorum dilimi. Öyle bir dilleyeceğim. Korkuyorum. Ya benim anahtarım boşa gitti ya. Göremiyorum fancamdan. Fancam ne oğlum? Ya ben niye bilgisayardan video çekmiyorum ki? Geri zekalıyım ben. Niye böyle bir şey yapıyorum ki zaten? 7 dakika mı? Hiçbir şey izlemediniz oğlum. Dislike atın bu videoya. Ne oluyor? Kim yazıyor bana? Meme Hanım yazıyor. Ya bir yere bak, bakmıyorum, bakmıyorum. Bakmıyorum. Gerçek hayatta bile bakmıyorum onun yüzüne ya. Lan nerede Slendrina ya? Ben mi görmüyorum ya? Sik. Allah. Oğlum bak reklam falan da geliyor. Telif yiyeceğiz ya. Sonra kanal kapanacak. Sardolar yiyeceğiz. Ha. Şaka yaptım. Bak Slendrina falan yok. Ne oluyor oğlum? Bura nere kral? He? Gizli geçit buldum lan. Lan gizli geçit buldum. Burayı bulan var mı bu oyunda? Hiçbir yere gidemiyorum. Bekle lan bakacağım var. Bu ne? Arkadaşlar geldim, hiçbir şey bulamadım. Bakmadım çünkü işim yok. Menüye gidelim. Ne yapacağız? Gizli geçit buldum lan. Video konusu. Şimdi Cellar 2 oynayacağım. Çıkartayım mı? Ehe, çıkartayım. Bu ne oğlum? Salak saçma şeyler oynuyoruz ya. Kapıya bak ya. Kapı daha korkunç oyundan ya. <laughs> Allah Allah ya. Mallara bakın. Özür dilerim. Şaka yaptım, şaka yaptım. Şaka yaptım.
Şaka. Abi? Abi? <laughs> Aha kitap. Ne lan? Bu. Nereye gidiyorum ama? Heh. Açtığım yerler kırılıyor neden sizce? Orada ne buldum lan? Aha. Videonun ekranında olan yer. Video diyorum o. Şey işte. Burada bir şey var demek ki. Abi. Ha, anahtar buldum. Orada kapı vardı. Kilitli kapı vardı. Mbappe hız mı? Vinicius koştu buradan o. Ne oluyor? Bak bu kapı ters açıldı. Bir şey var burada. Burası niye Roblox'taki şeye benziyor lan? Benzemiyor mu? Ne anlatıyorum? Ama koşan kim o? Onu çözüm. <gasps> Hoş! What the fuck? Nedendi bu? Öldüm sandım ama. Tap var mı? Videoda oyunu bitirirsem çok güzel olur. Bu ne? Kan var. Çok korkuyorum ya. Abi. Özür dilerim. Dalga geçmedim. Abi. Uy. Çok güzel ilerliyorum oğlum. Bak ölürsem. Orada fena oluyor. Burada niye hiçbir şey yoksa niye götürdün? Kapıya bakın. Bunlar niye var? Kolay modda mı girdim ya? 4 tap var abi. Yani. Ne oluyor? Nefes alışa bak ya. Den veriyor. Eksi.
He, eksi down. Mala bak. Yürü git ya. Kitap topluyoruz burada. Ayıp. Şu kapının kilidini açsaydım. Ben döndüm dolaştım yine aynı yere geldim ki. Ne kadar saçma bir map. Şaka yaptım. Abi? Şaka. Şaka yaptım. Korktum abi. Slenderman eli sandım. Ha, tamam. Abi bence gayet iyi ilerliyor. Sen niye geliyorsun? Zıplama tuşu ekleyin şu. Ardından bir de Slenderman on. Ya bir yürü git ya, oynamıyorum ya. Kaç dakika oldu? Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bence hiç, hiç eğlenceli değil. Sen ne yazıyorsun ya? Mala bak. Neyse, bugünlük videomuz. Ya bir yürü git ya. Evet arkadaşlar. Bitti. Ben niye böyle bir video çektim ki? Hangi gerizekalının aklına? SLENDRİNA THE CELLAR oynamak. Niye, kimin aklına? Niye geliyor ya? Neyse. Hadi bay bay. Abone ol. Buraya kadar izlediysen bu videonun saniyesine yorumlara yaz. Dövmeyeyim. Hadi görüşürüz ya. Zaten kapanış 15 dakika.